Sürpriz dediğiniz bu muydu? Kahvaltı bile etmeden yola koyulduk.
Sabırlı ol Sarıcan. Sürünün yanından henüz ayrıldık ve gideceğimiz yer çok yakın.
Üstelik orası yaralarına da iyi gelecek.
Alaca doğru söylüyor. Ben yaralandığımda da şimdi gittiğimiz yer sayesinde çabucak iyileşmiştim.
Yoksa sen de mi kurtların tuzağına düşmüştün?
Karatay'ın yaralanması için kurtlara gerek kalmıyor Sarıcan.
Evet, nasıl olduğunu anlamasam da kendi kendime bir şekilde yaralanabiliyorum.
Dur, karnını doyurursan sürprizin bir anlamı kalmayacak.
Üstelik geldik bile.
Meyveler. Uzun zamandır meyve ağaçlarına rastlamamıştım.
Yemek için neyi bekliyorsun o zaman?
Bekleyen kim? Size kalmazsa şimdiden kusura bakmayın ufaklıklar. Özellikle de sen kara çocuk.